Day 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 day. Gitti.
Böyle yapalım olması ya. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Sen öyle yapalım. Hayır. Hepsini sana vermeyeceğim. Çirkin. Al.
Öykü yeni aldığım, yeni aldıklarının hepsini ağzına sıçtın yani iki dakikada.
Öykü. Öykü. Kızım. Al. Al koy hadi oraya. Koy oraya. Hadi arabaya koy. İçeriye koy anneciğim, tamam mı? Hadi. Hoppa. Aferin benim kızıma.
İyi, iyi yaşa kızım. İyi yaşa. Güzel. Hayır.
On getir. Gel. Gel.
Dikkat et, oraya ağırlık verdim düşüyor o taraf.
Buradan kaldırıyorum ben.
Anam ayakkabım gitti ya da.
Gitti, o da gitti. Hepsini alacağız şimdi. Dur hadi. Hadi hepsini alacağız.
Dile Dilaver dedesinin için çalışıyor değil mi kuş? Dilaver deden için çalışıyor. Niçin çalışıyor? Bak askıyı gördüm nereye fırlattı.
Eşek. Ee kızım?
Öykü.
Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Bence yeter.
Bunu onu da mı aldın?
Ha? Şey oradan alt almıyorum. Oradan alt almıyorum. Dur anneciğim bir. Bunun ikisi otuz beş lira.
E, tamam al bir tane.
otuz altı lira.
Tamam ne diyeyim ha. Tamam al.
İkili buldum.
Kaç lira yaşlı kaldı?
İki. on iki on sekiz ay. İstersen on sekiz yirmi dört alayım. Anneciğim hayır. Hayır kaka kaka.
Bir, istersen büyük al kıvırırız yani. O yüzden diyorum ben sana. Öykü.
Anneciğim lütfen.
Öykü. Deden için çalışıyor. Deden için çalışıyor. Alışveriş için çalışıyoruz değil mi? Ahmet Ceylan çeltikleri de satacak şimdi.
on sekiz yirmi dört. Al. Pislik.
Haydi gidiyoruz.
Tamam, başka ne alacağız?
Mama şey bisküvit alacağız.
Mama alacağız. Ha.
Ana. <laughs> Ben sana bu yüzden ben sana o yüzden diyorum bir tanem. Tamam sen bırak. Hadi. Öykü.